Biri yazmış ki sayende mimarın ufku genişledi. Kız adam yıllarca mimarlık okumuş, Londra'ya gitmiş. Oradan bana yalak yapıyor. <laughs> Adamın ufku genişledi mi, darladı mı acaba? Yani adam diyor ki sen bu evi, o bana geçen diyor ki sen bu evi diyor, oturmak için mi yaptın, temizlemek için mi yaptın? Temizlemeden oturamayacağıma göre. Çünkü diyor evin her köşesini diyor temizliğe göre tasarlıyoruz. Ey gidi. Ne yapacağım ya? Temizlemeden oturacak halim yok. O yüzden hem konforumu hem temizliğimi düşünmek zorundayım. İşte bir şey aklıma koymaya görsün. Bak o çeşmeyi geçen ay aklıma koydum. Niye oraya yaptırmadım diye. Yemedim içmedim. O çeşmeyi oradan oraya aldırdım. Ya. Tasarruflu bir adam olduğumu kanıtlayan bir şey daha. Dikiş kutusunun içinden ne çıktı? iki bin on beşte Umre'ye giderken aldığım hacı yağı.
Atmamışım, hala saklamışım. Bakayım nasıl kokuyor. Ay esrahtan. Şimdi bende bir de koku hafızası var. Mesela bunu böyle kokladığımda hemen o sene aklıma geliyor. Bugün otobüse bineyim mesela, orada böyle ilkokul öğretmenimin sıktığı o parfümün kokusunu alayım. Hemen böyle hayalimde kendimi okulda gibi hissediyorum. Kokular bana çok şey hatırlatıyor arkadaşlar ya. Hmm, nasıl güzel kokuyor. Aa, bunu bileklerime falan sürüyordum. Her günde geliyordum, o beyaz esvabımı çitiliyordum. Güzel beyaz sabunla klimanın altı kurutup giyiyordum. Her yerde temiz oğlanıyordum. Ee, sadece milletin evinde giymiyorum ben o beyaz çorapları. Kendi evimde de giyiyorum ki ne kadar kirlenmiş kirlenmemiş onu da test ediyorum. Temizlik yaparken altlarına bakıyorum. Cidden koyulaşıyor mu rengi? O rengine göre temizliğin süresini kısaltıyorum. Hıçkırık tuttum. Uzatıyorum ya. Sadece millete değil, kendi evimde de beyaz çorapla gidip altlarına bakıyorum. Tozlanıyor mu tozlanmıyor yoksa ben mi kafayı yedim diye. Beyaz çorapla temizlik yapmak her baba yiğidin harcı değildir. Siz her benim temiz, her ben temizim diyene inanmayın.
Liradan Ali Bey'in kundurası karadan kaldıramaz.
Başıma, darısı başıma, darısı başıma,
Ablacım hareket etme de çekelim.
başıma, darısı başıma, darısı başıma, darısı başıma.
Hareket berekettir evladım, bırak oynasın, böylesini çekiver.
Herkes yazmış ki ey gidi kızım bir Kadir Ezildi olmak kolay. <laughs> Diyemin yarısı benim ağzımla yazılmış gibi. Ya ey gidi kızım malı daldan mı topluyoruz bak. Tamam halı yıkıyorum ama tasarruf ettiğim için dengeliyorum. Ya maşallah subhanallah kaşım kaş gözüm göz. Dikiş de dikebiliyorum. Yemin ederim tam bir Evropoduyum, Evrobotuyum. Kanal yedide bir Babür vardı ya, <laughs> ben o Babür'ün vücut bulmuş haliyim. En sinir olduğum şey ne peki biliyor musun? Şimdi size onu söyleyeceğim. Bak bu yastığın düğmelerinden birkaç tanesi kopmuştu. Ben onları sakladım dikeceğim diye. Şimdi elime iğne ipliği aldım. Otturdum. Düğmeler hakkı rahmetine kavuşmuş. Evin hiçbir yerinde yok. Ama eğer ki siz olur olmadık yerde benim önüme bir çıkın. Sizi çöpe atmayanın dedesinin goruna tükürsünler. Aha da siz görün. Ben size soracağım biliyorum. Bu arada boyadan atmış. Yarın bir çıkıp bacayı boyayacağım. O baca hep gözüme batıyor oradan.
Gelmiş günlerdir nerelerdeymiş.
O gün Yasemin'le konuştum. Yasemin Oz'la. Ee, iki bin yirmide biliyorsunuz Yasemin film çıkarttı. Onun ardından pandemi oldu. Dediler ki Yasemin sen bir daha film çıkartma. Bu sefer Yasemin açıklama yaptı ki arkadaşlar bakın ben bir şey yapmadım bu sefer Insta, yani Instagram'ın kapanmasıyla alakalı. Yazmışlar ki ona Yasemin Hanım sizle alakalı değil, Kadir Ezildi marka çıkarttı, o yüzden bu sefer oldu. Evet, bu seferki felaketin sebebi ben oldum. Çok özür diliyorum. Ama markam çok güzel. İlerleyen günlerde daha da iyi tanıtımlar yapacağım size. Ee, biliyorsunuz açıldı. İki gün sonra Instagram kapandı. Maşallah sübhanallah dediğim yedi gün yaşıyor. Hele bir gelin bir yavaş yavaş bir kendimize gelelim. Güzel güzel temizlik storyleri, güzel güzel lokeller bizi bekliyor. Özledim ben de sizi. Elimizdekilerle güzel sohbetler ettik ama tabii ki çoğunluk olmamız daha da iyi. Sonuçta bugüne bugün dört milyon sekiz yüzüz. O da dokuz yüze doğru gidiyor bu arada baktım. Hadi bakalım şimdi eskileri bir izleyin. Yarın kaldığımız yerden devam, bir alışalım tekrar. Evet, Instagram'ın açılmasının şerefine efendim Lokel ekibiyle dışarı gezmeye gidiyoruz. Bunlara bakmayın, temizlik sonrası çöplerim bunlar benim. Hepsi arabaya doluşmuşlar. Bir temiz bir hava alalım dedik. Haydi bakalım.
Adam bir şey istiyor.
Hayır, benim evde dört sepet ütüm var, ben sahile gidiyorum.
Camları açın ya.
Hele benim aklıma.
Ne güzel işte.
Hiç demiyorsunuz ya bu oğlanın ütülerine yardım edeyim.
E yardım edelim, gelelim edelim.
Beğenmez, beğenmezsin diye.
Ha, kendi ütülerinizi yaptınız da benimki geri kaldı.
Gel gel ed, gel yardım et dedin de gelmedik mi? He.
Allah razı olsun. Yok, teşekkür ederim ben.
Geliriz yani.
Ama bitmiyor, ütü bitmiyor. O gün iki sepet daha ütüledim.
Çok, yani evde gerçekten bir ordu mu yaşıyor? Ben anlamıyorum bunu ya.
E Neslihan abla havluyu bile ütülerse çıkar tabii.
Allah Allah ya, bırak azıcık Allah'ını seversen, bu ne ya?
Tamam, ne güzel. Ee, bırakın da kim ütülesin?
Elinle ütüle.
Kız iki sepet, istersen üstüne oturayım.
Kız elle ütüleniyor.
Dün bak iki sepet ütüledim.
Vallahi elle ütüleniyor. Oturacaksın. Katlayıp üstüne.
İki sepet ütüledim.
Tamam da oğlum canına yazık canına.
Ama ben de.
Havluyu ütülemesen ne oluyor?
Aa, vücuduma pörsü pörsü geliyor böyle hassas tenim.
Ertesi gün gene aynı. Vay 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 nasıl bir vücutmuş bu böyle. Vay gidi vay vay. Bizimkiler vücut değil mi ulan?
Sizin pörsümüş de. Arkadaşlar size şok açıklama. Kibar abla
Taşınıyor.
adaya veda ediyor.
Ay öyle deyince ölmüş gibi oldu gerizekalı. Taşınıyor diye kadına.
Adaya veda ediyor. Kibar abla Lokel apartmanından taşınıyor.
İki sokak arkaya.
Lokel apartmanı bir bir dağılıyor, dökülüyor, yaprak dökümü.
Masadan eksiliyordu. Neslihan Hanım hep diyor diye benim ölüm kalacağım yer burası. Esat'tan da ölüm kalacağım yer. Herkes gitti.
Ya o da gidecek.
Niye demeyeceğim?
Taşınıyor derken kendi evine geçiyor zaten. Bakmayın kiracılık rolleri büründüğüne, kendi evi vardı arka sokakta.
Ha gösterdin yetmiyor mu?
Evet, oraya geçiyor. Artık bir birey olarak oturacak. Biliyorsunuz ki ma aileydiler. Şimdi tek başına.
O ne demek? Mahalle ne demek?
Ma aile, oğlu, gelini, torunları oturuyorlar diye.
Onu nereden öğrendin?
O ma aile demek. Şimdi tek başına çıkıyor bir eve yani. Bekar kadın.
İyi ki boş sen de gelir kalırız.
İki maaş, bir de kendi evi. Oh ne güzel valla.
Aa.
Kibar abla gibi.
Bir, bir aylıkta Kadir var şimdi.
Ben işte geçen günkü boş gibi olmak istiyorum derken bunu kastetmiştim.
Yemin ederim kadın bütün gün ona el el üstünde, elde ben üstünde. Ey gidi kibar abla. Anan seni Kadir Gecesi mi doğurdu?
Kadir gecesi doğsaydı o kadar eziyet çeker miydi?
E kızım eziyet çekmeyen sefa sürer mi? Ee, tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olur mu kibar abla? Neslihan Hanım gibi hazır malı nerede bulup oturacağım? Ey gidi.
Ya Kadir iyi misin? Neden hemen beni gene ortaya?
Gerçi bizim ev